Emekli ikramiyelerinin bayram öncesi hesaplara yatırılması bekleniyor ancak dört bin lira olan tutara sendikalar tepkili. Aylıkların açlık sınırının altında kaldığına dikkat çeken sendika temsilcileri bayram ikramiyesi asgari ücret düzeyinde olmalı diyor.
Emeklilerin ikramiyesinin bayramdan önce en geç beş Haziran Arefe gününe kadar hesaplara yatırılması bekleniyor. İkramiyeler emeklilerin tahsis numarasının son hanesine göre maaş aldıkları bankalar aracılığıyla hesaplara aktarılacak. Ancak dört bin liralık ikramiyeye emekliler tepkili. Tüm Emeklilerin Sendikası üyeleri İstanbul ve Ankara başta olmak üzere pek çok ilde basın açıklaması yaparak ortak taleplerini seslendirdiler.
Bugün Türkiye'de milyonlarca emekli yıllarca çalışıp ürettiği bu ülkeye alın teri döktükten sonra açlık sınırının altında yaşamaya mahkum edilmiştir. Barınma, sağlık, beslenme gibi en temel haklara erişim her geçen gün daha da zorlaşmakta.
Aylıklarının açlık sınırının altında kaldığına dikkati çeken sendika temsilcileri ikramiyeler için de çağrı yaptı.
Emeklilik bedeli önceden ödenmiş anayasal bir haktır. Bizim derdimiz insanca yaşamaktır. Bugün on dört bin dört yüz altmış dokuz T L'ye geçinmeye mahkum edilen milyonlarca emekli derin bir yoksulluğa itilmiştir. Bayram ikramiyeleri yılda dört kez her seferinde en az asgari ücret düzeyinde olmalıdır.
İnsanca yaşamak istiyor.